Sadece Kripto kanalına hoş geldiniz. Onat'la beraber kriptoları konuşmaya devam ediyoruz. Kriptolarda, özellikle altcoin'lerde satışlar devam ediyor. Bitcoin nispeten, e, tahmin edilebilir aralıklarda hareket ediyor ama altcoin'ler çok ciddi anlamda değer kaybetti. Bunların hepsini konuşacağız. Detaylara gireceğiz. Onat, ne var ne yok, nasılsın?
İyiyim. Ee, ben de işte şeyde şu anda Bitcoin'e ve kripto paralara, altcoin'lere bakıyordum. Zaten seninle de yayın öncesinde küçük bir toplantı yaptık. Biz de e, konuştuk. İşte sen iki tane senaryo ortaya attın. Az sonra bahsedersin. Şimdi de birlikte konuşmaya geldik buraya. Altcoin'ler ciddi anlamda kanıyor ve bu kanama Bitcoin'le birlikte eş zamanlı olmuyor. Ee, bu yani az rastlanan bir durum. O yüzden bunun nedenini bulmaya çalışacağız tabii. Şu an hani bunu söylemek hiç kolay değil. Zaten senin de dediğin gibi milyon dolarlık soru bu şu anda. Ee, bakalım verilere, araştıralım birlikte ee, diyelim ve sözü sana bırakayım.
Aynen öyle. Milyon dolarlık soru. Aslında iki tane milyon dolarlık sorumuz var. Birincisi S and P ve, e, Nasdaq yükselirken kriptolar neden satış yiyor? İkincisi de Bitcoin nispeten sağlam kalırken altcoin neden, altcoin'ler neden bu kadar değer kaybetti? İki tane sorumuz var. Aslında ikisi de birbirine benziyor. Yani kriptolar, kripto şemsiyesi içinde altcoin'ler daha riski temsil eden grupta yer alıyor. Bitcoin biraz daha sağlam tarafta kalıyor. Global piyasada baktığımızda da kriptolar biraz daha riski temsil eden grupta. İşte Amerikan borsaları biraz daha kriptolara göre sağlam tarafta kalıyor. Tabii ki bu tartışmalı. Yani kimisine göre uzun vadede Bitcoin onlardan daha risksiz falan, onlara girmiyorum. Şimdi aslında iki, sen, ikisinde de ortak dediğim gibi biraz riskten kaçış durumu var şu an. Aslında gelen veriler, Amerika'dan gelen veriler, e, biraz önce de şey geldi hatta, e, işsizlik verileri geldi. Gelen veriler enflasyonu düşürücü, e, veriler. Eskiden piyasanın çok hoşuna giden tipte veriler. İşte işsizlik başvuruları geldi, beklentilerin üzerinde geldi. Dediğim gibi normalde bu tarz, e, verilerden sonra kriptoların da biz yükseldiğini gördük ama kriptolar eşlik edemedi S and P'ye ve Nasdaq'a. Şimdi bunları anlamaya çalışacağız. Ee, yani verileri tek tek söylemiyorum. Hem devam eden işsizlik başvuruları hem de ilk yapılan işsizlik başvuruları beklentinin üzerinde geldi. E, dolayısıyla da böyleyse o zaman enflasyonu düşürücü etkisi olur bu gelişmelerin diyerekten Fed'in faiz indirim beklentileri de, e, zaten bir süreden beri Eylül'e çekilmişti. Onu da gösterelim. Eylül'dü. E, Eylül'de bayağı bir piyasa kanaat kılmış gibi görünüyor. yüzde yetmiş iki oranında kümülede baktığımızda ilk faiz indiriminin Eylül'de geleceği bekleniyor. Bence şu an piyasaların ve kriptoların bu kadar, e, belirsizlik yaşaması ve işte özellikle altcoin'lerin satış yiyor olmasının sebebi şu an hangi senaryo çalışacak? O muhtemel iki tane senaryodan, e, bahsedebiliriz. Birinci senaryo, E, resesyon geliyor. Tüm çünkü gelen veriler Amerikan enf-, Amerikan ekonomisinin küçüldüğüne ve yavaşladığına dair veriler. Dolayısıyla da resesyon geleceği için, e, resesyon borsaların, işte, e, varlıkların çok hoşuna gitmeyen bir şeydir. Dolayısıyla da kriptoları önden satıyorlar. Amerikan borsalarında satmaya yakında başlayacaklar. Yani kriptolar bir nevi öncü gösterge gibi oldu. Komple biz bir satış dalgasına giriyoruz. Birinci senaryo bu. Biraz kötümser bir senaryo. İkinci senaryo şu. Öyle bir durum yok. Öyle bir durum olsa S and P zaten satış yer. Her şeyden önce S and P'den, Nasdaq'tan çıkışlar olur. Yani Amerikan ekonomisi kötüye gidiyor gibi bir algı olsa zaten sadece kriptolar satış yemez. Tam tersine, e, kriptolar başta bir düzeltme yedi. Belli desteklere geldi. Onlar da Amerikan borsalarındaki yükseliş furyasına eşlik edecekler. Özellikle de birazdan on-chain grafiklerine falan da bakacağız, göstergelerine. E, altcoin'ler özellikle dümdüz oldu birçoğu. E, onlar da, e, buralardan bir destek alıp yavaş yavaş yükselme senaryo, e, sezonuna başlayacaklar. Bu da ikinci senaryo. Bu iki senaryo arasında gidip geliyoruz aslında. Ya altcoin'lerle ilgili konuşmak lazım belki bugün. E, ya bu kanalı takip edenler biliyor. Ben her zaman Bitcoin, asıl değerin Bitcoin tarafında olduğunu söylerim. E, hatta ondan dolayı da bazen dalga da geçilirim ama ya bu kadar altcoin'lerin kötü performansını ben bile beklemiyordum. Yani ben her ay, her hafta düzenli alım yaparken hep Bitcoin ağırlıklı alıyorum. Hatta şey diyordum işte dominans yüzde altmışlara gelirse o zaman belki biraz biraz daha altcoin ağırlıklı almaya başlarım ama buradaki asıl değer Bitcoin diyordum. Dediğim gibi bu kadar kötü bir Bitcoin, altcoin performansını ben de beklemiyordum. Yani birkaç tane böyle shitcoin olmayan bayağı demirbaş altcoin'lere bile baktığımızda Bitcoin'in Eylül'deki, Ekim'deki iki bin yirmi üç fiyatlama seviyelerinde, yani bir Bitcoin atıyorum E-, Eylül'deyken, e, uyduruyorum Matic mesela sıfır ellilerdeymiş. Bugün yine Matic sıfır ellilerde ama Bitcoin altmış beş binde. Yani Bitcoin iki x yaptı o tarihten bu yana, Matic hala yerinde sayıyor gibi. Yani sadece bir örnek olarak söyledim bunu. Gibi gibi örnekler var. Altcoin'ler gerçekten çok fazla, e, değer kaybetti. Hani globaldeki bir, e, makro taraftaki okumayı biraz böyle bir yapalım. Dediğim gibi iki senaryo görüyorum ben. Ondan sonra, e, detaylara gireriz. Ona sana paslayayım buradan.
Evet, umarım ikinci senaryo e, çalışır diyelim. Biz de göreceğiz şu anda hani hangisinin olduğunu sadece izleyebiliyoruz şu anda. Ee, diyeyim ben de bir şey yansıtmak istiyorum. Şöyle bir sıkıntı var Amerika tarafında. Ee, Amerika yükseliyor ve Bitcoin e, aleyhine, daha doğrusu kripto alt, özellikle altcoin'ler aleyhine bir negatif ayrışma görüyoruz Amerikan borsasıyla. Ama burada e, sıkıntı beş hisse e, şu anda S and P'nin yüzde yirmi beşini yaklaşık oluşturuyor ve hani bu inanılmaz bir konsantrasyon. Çünkü bu önümüzdeki grafik bin dokuz yüz seksenden başlıyor, günümüze geliyor ve bin dokuz yüz seksenden bu yana buna yakın bir konsantrasyon bile oluşmamış. Yani beş hisse sırtlıyor işte son zamanlarda gündem olan Nvidia, Nvidia ile birlikte muhteşem yedili gidiyor. Diğer hisselerin performansına baktığımız zaman çok da iyi olduğunu görmüyoruz. Ya aslında birazcık şey gibi, Bitcoin ve altcoin'ler gibi. Ee, ama tabii altcoin'lerin risk seviyesi çok yüksek. Yani Bitcoin'le kıyaslandığında da çok yüksek kalıyor. Kripto paralar da zaten riskli yatırım araçları.
O yüzden belki de, e, dediğin gibi ilk önce satış oradan başlamış da olabilir ya da sadece bu kısa süreli bir negatif ayrışmadır. Belki kripto özelindeki bir, e, gel-, gelişmeden dolayıdır. Mesela Eric Balchunas şeyden bahsetti. iki Temmuz'da E T F'ler ticarete açılacak dedi. Ethereum E T F'lerinden bahsetti. Şimdi bu tarafta belki bir erteleme, e, olacaktır diyeceğim ama yani gerçekten bütün altcoin'lerde haftalık bazda yüzde yirmi, yüzde otuza varan kanamalar görüyoruz. Bu da sadece bunu açıklamaya yetmiyor. Ee, şu önümüzdeki grafik ama beni çok tedirgin ediyor. Yani bütün piyasalar adına tedirgin ediyor. Çünkü S and P'de bir satış yediğimiz zaman, e, bu diğer borsalara ve hani özellikle kriptoya da yansıyacağını düşünüyorum. O yüzden hani sadece beş şirkete bağlı kalmamız, hatta zorlarsam sadece Nvidia'ya bağlı kalmamız beni tedirgin ediyor. Bugün, e, bir gelişme daha oldu. Onu da göstereyim. Bu da gerçekten çok ilginç yani. E, şu tarafta hemen gösterebilirim. Nvidia şu anda, e, bütün Fransız, e, hisse senedi piyasasından daha değerli oldu. Yani Nvidia durdurulamıyor adeta ve bu, e, birazcık beni huzursuz etmeye başladı. Çünkü Nvidia gerçekten katma değer üreten, e, yani yapay zeka ile zaten bu kadar buralara gelmiş ve iki bin on üçten beri bunun üzerine çalışan bir şirket. Ama, e, yani durdurulamıyor ve sadece Nvidia'ya korele bir, e, borsa görüyoruz Amerika tarafında. O yüzden Nvidia hakkında bir kötü haber veya bir Black Swan, e, çok daha büyük düşüşlere neden olabilir diyelim ve daha Bitcoin özelindeki haberlere geçelim istersen.
Geçelim. Ee, ben burada yeniden sazı alayım. Ee, şöyle, yine bizim her zaman baktığımız, sen de paylaşıyorsun, ben de paylaşıyorum. Birkaç on, on-chain verisi var, onlara bakalım. Kısa vadecilerin maliyetlenmesi, bu daha önceki düşüşlerde bize iyi yol göstermişti. elli altı bin düşüşünde yanlış hatırlamıyorsam yine oralardan sekmiştik. Şimdi bu kısa vadecilerin ortalaması bugün itibariyle, an itibariyle altmış dört bin iki yüz dolar seviyesinden geçiyor. Ee, yani biz de zaten şu an oralarda tutunma mücadelesi veriyoruz. İşte bir altmış dört bin, tam altmış dört bine kadar bir düşüş geldi. Oradan bir tepki aldık. altmış altı binlerin üzerine attık. Sonra yeniden satış yedik. Yeni, e, şu dakikalarda yine altmış beş bin üzerinde kalmaya çalışıyoruz. E, bir diğer yine takip ettiğimiz P-Cycle Top indikatörü. Bu da yüz on bir günlük ortalamaya bakıyor. Burada hem destek hem de, e, döngülerin zirve noktalarını tahmin etmeye çalışan bir gösterge. Ee, yine bak, bu, bakın burada elli altı bin dibini çok güzel bir şekilde bulmuştu bu gösterge. Şu an kaçtan geçiyor bu? altmış altı bin beş yüzden geçiyor bu da. Yani altmış dört bin altmış altı bin arası. Hatta ba-, bu tarz, e, düşüşlerde eğer buralardan bir destek gelecekse, bir, e, toparlama gelecekse biraz da oralara fake out atıp, yani belki de bir altmış üç binleri de görüp altmış üç bin, altmış üç bin beş yüz belki yapabilir. Belki daha derin bile yapıp bir fake out yapıp Oradan da sekebilir. Yani bir ihtimal onçeyn verilerine baktığımızda buralara sekme ihtimali var. Bir tane daha şunu göstereyim. E, Check onçeyn sitesinden kısa vadecilerin M V R V'si. Yine ben bunu göstermiştim daha önceden. elli altı binde bakın şu aşağıdaki kısma bakın. Ne zaman ki şu turuncu endeks maviye yaklaştığında kısa vadecilerin başa baş noktasına geliyoruz hemen hemen. Aslında kısa vadecilerin maliyeti iki, ilk gösterdiğim grafikte zaten konuşan bir grafik bu. Ee, yine şu an o destek noktasına çok yakınız. Yani oralara gelebiliriz. Yani şu senaryo, e, parçaları birleştirmeye çalışıyorum. Şöyle bir senaryo olabilir. İşte altmış üç bin, altmış dört bin, belki direkt buradan altmış beş bin seviyesinden biz bir bounce alıp buradan yeniden o yükselişe devam edebiliriz, destek alabiliriz. Ama bu, bu aralar, yani buralar, bu seviyeler destek noktaları olduğu için de böyle gözümü kapatıp her türlü alırım dediğim seviyeler olmuyor. Ben al-, normalden daha fazla alım yapıyorum bu seviyelerde. Onu baştan söyleyeyim. Bu haftanın başında yine altmış üç bine ve altmış dört bine normal aldığımdan daha fazla emirler girmiştim. altmış dört bin olan emir gelmiş. altmış üç bin daha gelmedi. Ama destekten almanın şöyle bir tarafı vardır, vardır. Destekten almanın avantajı olur da destek kırılırsa çok kısa vadede kısa bir kayıpla stop olabilir olmak içindir. Ha, ben uzun vadeli aldıklarıma dokunmuyorum zaten ama siz tradersanız, kısa vadeli işlemler yapıyorsunuz. Aman diyeyim, bunu zaten, e, düşünüyor olmanız lazım. Hatta benim bunu söylememe de gerek yok. Ya buralar destek, bence risk alınabilecek noktalar ama olur da buralar tutunamazsa düşüşler derinleşebilir. Orada sizin exit planınızı, çıkış planınızı yapmanız gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Bu arada tradersanız dedim. O zaman hemen, e, bizim yayınların sponsoruna da geçeyim buradan. Ortağa geçeyim. E, Deniz iki haftada bir bizim bizle birlikte olacak. Yayınlara devam edecek. E, yine bu videonun altına istediğiniz, ortakta görmek istediğiniz altcoin'lerden bahsedebilirsiniz. Geçen hafta Deniz zaten bir önceki videolara gelen altcoin'leri yorumladı. Ortak büyümeye devam ediyor. E, kampanyalar da devam ediyor. E, app güncellenmeye de devam ediyor. Geçen hafta Deniz bunu çok güzel anlattı. Zaten bir iki tane bu lider sıralaması ile ilgili güncelleme yapılmıştı. Onların mantığını falan da anlattı. Ee, o ortağa yükleme linkini bu videonun açıklama kısmına da koyuyoruz. Oradan girip ortak app'i indirebilirsiniz. E zaten Türkiye'ye bayağı regülasyonlar falan da geliyor. Vergi konuşuluyor vesaire. Hani da kripto yatırımı yapmak istiyorum ama bu topraklardan çıkmış ve regüle olmuş, daha güvenilir bir platformda, e, bu işlemleri yapmak istiyorum diyorsanız ortağı tercih edebilirsiniz diyeyim. Onat, sana geçeyim. Sende nasıl durumlar?
Şöyle bir şey yansıtmak istiyorum altcoin'ler hakkında. Eee, takip ettiğin seviye sen altmış dedin, yüzde altmış seviyesi dedin yanılmıyorsam. Benim de takip ettiğim seviye yüzde elli sekiz altmış arasında zaten burada direnç çizdim. Eee, ben de bu seviyede dominans tabii tabii dominans için.
Dominans için değil mi? Hı hı.
Eee, Bitcoin dominansı ve şu anda yüzde elli beşlerdeyiz yaklaşık.
Normalde işte ben de yüzde elli sekizde yavaş yavaş altcoin almaya başlayacaktım. Ee, hala yine alacağım ama mesela eskisi düşündüğüm kadar yüklü almayı düşünmüyorum. Ee, çünkü birazcık açıkçası gözüm korktu. Birazcık ortamı izlemeyi tercih ediyorum. Ve, e, tam olarak nedenini, bu düşüşün nedenini anladıktan sonra eskiden planladığım kadar yüklü alımlar yaparım. Zaten daha, e, şey diyecektim. Daha şu anda yüzde elli beşteyiz. Hani altcoin'ler daha düşebilir mi? Bence evet, daha düşebilir. Yani Bitcoin karşısında değer kaybedebilir en azından. E, Bitcoin konusunda sana katılıyorum. Bitcoin tarafında, e, altmış üç bin dokuz yüzlerde, e, yani altmış dört bin desteğinin uzun süre çalışacağını düşünüyorum. En azından kolay kolay altında haftalık bir kapanış göreceğimizi düşünmüyorum. Böyle anlık olarak altına sarksak bile. O yüzden Bitcoin'e daha, e, pozitif, daha bullish bakıyorum. Ama, e, altcoin'ler birazcık gözümü korkuttu ve hani daha düşme potansiyeli de görüyorum diyeyim ve artık altcoin'ler mevzusunu kapatalım istersen. Şöyle bir tekrar ekran paylaşalım.
Al-
Evet. Buyur abi.
Altcoin'lerle ilgili ben göstereyim. Çok kısa. En son altcoin bahsini öyle kapatalım. Şimdi bu, e, kriptolardaki, yani en yüksek, en büyük on tane kripto projesini bir kenara bırakıyorlar. Geri kalan tüm altcoin'lerin dominansını gösteren bir dominans. Others nokta D diye kodu var TradingView'dan, öyle de bakabilirsiniz. Şimdi bu son düşüşte zaten bahsettik. Altcoin'ler yamuldu yani. Bitcoin ve işte nispeten Ethereum falan sağlam kalırken, e, diğerleri çok fazla değer kaybetti. Ve bu son düşüşte de sektiğimiz nokta bir nevi aslında destek olabilecek bir noktaydı. Yani nereden başlıyor? iki bin on dokuz Temmuz'da bir dip yapmış, sonra iki bin yirmi bir Ocak'ta bir dip yapmış ve bu dipler bir trend oluşturmuş. Yani her defasında bu çok büyük dipler, e, böyle gördüğünüz gibi yukarı doğru giden higher low dediğimiz, yani yükselen, e, dipler yapmış ve son düşüş de yine, e, bu, bu hafta gerçekleşti. O kanaldan gelmiş. Yani tabii ki o biraz daha zoom yapsam o kanalın geniş bir kanal olduğunu görürsünüz. Yani tek bir nokta değil. Şöyle hatta biraz büyütmeye çalışayım. Büyütmeye çalışayım. Ya şuradan bir yerden biz bir tepki aldık. Yani bunun dibine de gelebiliriz. Buradan fake out da olabilir. Yani illa biz dibi gördük, tamam buradan yukarı gidiyoruz demek doğru olmayacaktır. Ama genel bir trende baktığımızda bir, iki, üç, dördüncü kez biz bu kanaldan destek almış olacağız. Ee, dediğim gibi altcoin'lerde, özellikle de düşük market cap'li altcoin'lerin dominansına baktığımızda. Şimdi Bitcoin'deki hikayeyle birleştirelim. İşte Bitcoin altmış üçlerden sekebilir diyoruz. Oralar kaybedilmezse tutunabilir diyoruz. E, altcoin'lerde zaten çok ciddi satışlar oldu. Dolayısıyla da işte ben diyorum ya, buradan ufak ufak yeniden risk alacağım, e, dönemler. Hatta Bitcoin elli altı bin dolara geldiğinde, e, bir videoda söylemiştim. Yani ben buralardan almayacaksam nereden alacağım diye.
Çok benzer şeyleri şu anda söylüyorum. Ben buralardan almayacaksam nereden alacağım? Ama buralardan almanın tekrar tekrar söylüyorum, öyle bir riskli tarafı var. Yani şu an çok desteğe yakınız. Destekten almak iyidir ama destek kırılırsa da o çıkış stratejinizi iyi belirlemek gerekir. Onu tekrar tekrar söylerim. E, altcoin kısmı benden bu kadar. Şimdilik bu kadar olsun. E, yeniden onçeyn tarafıyla istersen devam edelim onu.
Tamamdır. Hemen ekranı da getiriyorum. Aynen. Şimdi e, on-chain'e geçmeden önce bir korku ve açgözlülük endeksi dediğimiz endekse bakmak istiyorum. Çünkü bu normalde işte yetmiş seksen böyle hani açgözlüğe yaklaştığı zaman bu aslında bir tepe sinyali olabiliyor bizim adımıza. Şu anda e, evet açgözlülük var ama ekstrem e, seviyede değiliz. O yüzden ben hani altmış dört binin altında e, kapatacağımızı haftalıkta veya işte daha geniş perspektifte düşünmüyorum. E, diyeyim ve şöyle on-chain'lere yavaş yavaş geçelim istersen. Tabii bu sadece e, buna bakarak bunu belirleyemeyiz ama aynı zamanda bir sürü şey var. İşte kısa vadeli yatırımcıların maliyetlenmesi var. Ortalama altmış dört binden geçiyor yaklaşık. Onun dışında e, teknik bir destek, önemli bir destek. Yani anlık olarak belki işte altmış binlerde mesela çok ciddi bir likidite birikimi var. altmış binlere anlık olarak gelsek bile sonrasında güç alıp e, devam edeceğimizi düşünüyorum. Ama ne kadar devam ederiz dersen çok da e, umutlu konuşamayacağım. Çünkü dediğim gibi şu anda hikaye bitti. Yani belki işte Ethereum E T F'leri ticarete açılırsa o zaman ciddi bir tekrar rally görebiliriz. Ee, özellikle Ethereum tarafında. E, tabii açılır açılmaz olmaz bu çünkü Grayscale illaki e, tekrar Ethereum'ları üstümüze boşaltacaktır. Ondan sonra ama tekrar bir Ethereum başta olmak üzere Bitcoin tarafında da belki de altcoin'ler tarafında da mini bir rally yaşayabiliriz bu olursa. Şimdi e, şeye baktığımızda küçük yatırımcı ne, ne yapıyor şu anda? Hani kar mı alıyor yoksa zararına satış, panik satış mı yapıyor dediğimizde burada birin üstünde olduğunda bu grafik e, karla satıyor demek oluyor küçük yatırımcı. Birin altında olduğunda da zararla satıyor. Yani aslında panik satışı yapıyor e, demek bir yandan. Şu anda e, bir sıfır biriz, yani gayet e, bire yakınız neredeyse. Hatta bu daha küçük perspektifte baktığımızda böyle blok blok baktığımızda bu günlük grafik e, zararına satışlar başladı. Burada mesela işte şu seviyelere indiğinde ve zararına satış sıfır doksan beşe yaklaştığında yaklaşık e, ciddi bir zararına satış, yani panik satışı görüyoruz ve bu genelde dip sinyali olabiliyor bizim için. Şu anda oraya yaklaşmamızın da tabii daha düşüşün derinleşmeyeceğini düşünmemde etkisi büyük. E, ayrıca başka bir pozitif veriden de bahsedecek olursak şu anda hani çok ciddi bir giriş veya çıkış göremiyoruz. E, net flow yani çok e, yatay gidiyor. Ama yine de çıkışlar daha ağırlıkta. Yani aslında insanlar borsadan hala Bitcoin'lerini çıkarmaya devam ediyorlar. Bu Ethereum için de benzer durumda. Ethereum için de bakalım.
Ethereum tarafında daha da bir, e, yataylık söz konusu ama yine de baktığımız zaman, e, son bir haftada yine de daha fazla bir, e, çıkış görüyoruz. Şurada on üçü hariç. Zaten ama Ethereum'ların çok büyük bir kısmı kilit altında ve burada aslında altcoin'lerin birazcık kaderini belirleyecek olan da Ethereum olacak. Kurumsal ne yapıyor diye hemen hızlıca bakarsak, kurumsal Bitcoin tarafında satışa devam ediyor. Hatta, e, hiç fena olmayan derecede çok ciddi bir satış görüyoruz. Bu da kurumsalda hani şu anda bir hikaye bekliyor olabilir. Tabii bu hani kurumsal bir anda mesela şöyle pik yapıp alışa geçebiliyor. E, çünkü şu an hani saatlik olarak saatlik bazda bu anda, e, satış tarafında hatta ciddi bir satış, e, görüyoruz şu anda saatlik bazda baktığımızda. E, tabii ki işte altmış dört bin dolara geldiğinde bu ani bir değişimle kurumsal pik yapıp bir alım yapabilir. Onu izlemek gerekiyor. Ama elimizdeki olumlu veriler çok olumlu değil. Olumsuz veriler de, e, çok olumsuz değil. Yani sabah da söylemiştim. Ben daha çok bir akümülasyon dönemi yaşayacağımızı düşünüyorum önümüzdeki bir iki hafta için. Yani o iki Temmuz'da işte Eric Balchunas'ın da belirttiği gibi iki Temmuz'da eğer E T F'ler ticarete açılırsa o zaman, e, bir rally yaşayabiliriz. Ama bunun teknik olarak takip seviyesi de altmış yedi bin olacak benim için. altmış yedi bin dememin sebebi de orada ciddi bir likidite var. E, eğer o aşılırsa, ki aşılmasını ben çok kolay görmüyorum bir hikaye olmadan, o aşılırsa gerçekten, e, önümüz birazcık boşa, boş diyebiliriz yani. En azından bir yetmiş bin üstüne tekrar atabileceğimizi düşünüyorum ama bunun hiç kolay olduğunu düşünmüyorum. Diyeyim ve sana bir sözü bırakayım.
Tamamdır. Ee, bu arada şunu da söylemek lazım. Ee, iki bin yirmi bir boğasını yaşayanlar hatırlar. iki bin yirmi bir boğası bir değişik bir boğaydı. Yani iki defa boğa yaşadık. Bir altmış dört bin oldu. Nisan'da yanlış hatırlamıyorsam. Sonra paldır küldür düştük. Sonra sonbaharda yeniden bir yükseliş geldi. altmış dokuz, altmış sekiz, altmış dokuz K asıl zirve yapılmıştı falan. İşte başlangıcı zaten Covid'le başlamıştı. Yani çok ciddi bir çöküş vardı iki bin on dokuzda falan. Yani önceki döngülere baktığımızda iki bin yirmi birin çok farklı bir döngü olduğunu zaten görüyorsunuz. Yani on-chain'e verilerine baktığınızda da görürsünüz. Tekniklere bunu görürsünüz. iki bin on yedi ise, iki bin on yedi boğası ise biraz daha böyle kalemle çizilmiş gibi bir boğa. Böyle sürekli yükselip sürekli düzeltme yapan, sürekli yükselip sürekli düzeltme yapan ama bu bizim takip ettiğimiz on-chain verilerinin hepsinden destek alıp yeni yükselişlere geçen bir boğa iki bin on yedi. Şimdi biz aslında, e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş boğasını konuşuyorsak İlla ki insan ister istemez şeye bakıyor, geçmişe bakıyor ve bunlardan hangisine benzeyecek acaba diyor. Olur da biz bu seviyelerden yine destek almayı başarırsak aslında iki bin on yediye epey benzeyeceğiz biz. Yani çok ciddi böyle yüzde kırklık falan düzeltmeler yapmadan yüzde on beşlik, yüzde yirmilik Bitcoin'den bahsediyorum. <laughs> Altcoin'lerden bahsetmiyorum. yüzde on beşlik, yirmilik, maksimum yirmi beşlik düzeltmeler yaparak işte o kısa vadecilerin ortalamasına gele-, gelerek, yüz on günlük ortalamalara gelerek, oralardan bounce alarak yeni zirvelere gittiğimiz tertemiz bir boğanın içerisinde olabiliriz. Tabii ki insan içindeyken bilemiyor. Bittikten sonra biz seneye bunları konuşabiliriz geri dönüp ya da iki bin yirmi altıda geri dönüp aa bak işte iki bin yirmi beş boğası şöyle olmuş diyebileceğiz. Bugünden diyemiyoruz, ne olacağını bilmiyoruz. Ama buralardan destek almayı başarırsak tertemiz bir boğamız olacak yani onu söyleyelim. E ben bir de şunu göstereyim. Bu sentiment analizi. E, augmento nokta A I yani A I siteye girip bakabilirsiniz bunu ara ara. E, ben seviyorum bu sentiment analizlerini. Şeye bakıyorlar işte Twitter'da, Reddit'te, belli platformlarda Bitcoin kelimesi ne kadar geçiyor? Üzerinden bir sentiment analizi yapıyorlar ve solda gördüğünüz gibi skor var. Biz şu an en dip bölgelerdeyiz. Yani sıfır on altı bölgesindeyiz. E, bir nevi sentimentin, e, Fear and Greed endeksine benziyor. Korku açgözlülük endeksine benziyor. Yani öyle düşünebilirsiniz. Şu an dip bölgedeyiz. Yani gerçekten de senin dediğin gibi Onat, kriptolarda şu an bir hikaye yok. Ee, işte makro tarafta Amerika enflasyonu konuşuluyor, Fed faizleri konuşuluyor, Nvidia zaten başlı başına, e, star, o konuşuluyor. Birçok şey konuşuluyor ama kriptolardaki hikaye biraz durdu. Nitekim buradan da görebiliyoruz ama bu bir yandan da iyi bir haber. Hem işte zaten durduğu için fiyatlar çok düşüyor. Hiç kimse orada takılmıyor. Likidite kurudu vesaire. E, ama bir yandan da böyle zamanlarda alım için de güzel fırsatlar oluyor. E, bu grafikte sıfır on altı noktasında ben epeydir takip ediyorum. Bu sıfır otuzlarda çok gezindi bu ama sıfır on altılara kadar geriledi şu an. Dediğim gibi bu sağdaki platformlardaki şeylere bakılıyor. Dolayısıyla da bu bölgeler risk denemek açısından riskini yönetebilenler için güzel seviyeler olabilir. Senin dediğine çok katılıyorum. Yani şu an, e, çok negatif, mesela borsadaki rezervlere baktığımızda da böyle karaları bağlayacağımız bir durum yok. Aslında borsalardan hala Bitcoin çıkışı var. Dolayısıyla satış baskısı sınırlı. E, onun haricinde her yerden E T F onayı geliyor tüm dünyadan. Yavaş yavaş ufacık dünyadaki görüntü iyi olsa zaten Bitcoin'e likidite akabilir. Aslında çok negatife çalan haberler yok ama inanılmaz pozitif haberler de yok. Dolayısıyla dediğin gibi biraz daha böyle arada derede Bitcoin için gidiş olabilir. Ama olur da işte hikaye değişir. Bir yandan işte bir likidite, likidite akar. Amerika'daki soft landing, yumuşak iniş senaryosu çok güçlenir. O zaman burada da sert hareketler görebiliriz. Bunların hepsini takip edeceğiz diyelim. Onat, benden bu kadar. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Benden de bu kadar.
O zaman, e, teşekkür ederiz. E, önümüzdeki haftaki yayını Deniz'le beraber yaparız büyük ihtimal. Yine bu yayının arkası, bu videonun altına, e, incelememizi istediğiniz altcoin'leri yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Hoşça kal.